Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda yine sıkça sorulan bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Bir kişi var, sürekli aklıma geliyor. Sürekli onu düşündüğümü fark ediyorum. Acaba bu ne demek olabilir? Şimdi bu konuyla ilgili çeşit çeşit fikirler var, çeşit çeşit teoriler var. Ben de sizlere bildiğim kadarıyla hem enerji prensiplerine dayanarak hem de zihnimizin çalışma prensiplerine dayanarak bu gibi bir durumda kökeninin, sebebinin ne olabileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, insan özellikle birisinden ayrıldığı zaman elbette ki onu düşünmeye devam edebiliyor. Bu hepimizin sanırım hayatında en az bir kere yaşadığı bir durumdur. Ama bazen ayrılmadığımız kişilerle de ilgili düşünceler aklımıza gelebiliyor sık sık. Sürekli zihnimizi meşgul edebiliyor veya bazen tamamıyla alakasız birisini, aslında gerçek hayatta hiç tanımadığımız ama ne bileyim televizyondan veya başka bir yerden tanıdığımız birisinin sürekli aklımıza gelmesi gerçekleşebiliyor. Ve bunların hepsinin arkasında aslında bazı sebepler var. Her şeyde de olduğu gibi. Fakat genellikle insan yaşadığı ilişkiden gönülsüz bir şekilde çıktıysa o zaman karşı tarafı daha fazla düşünme eğiliminde olabiliyor ve içinde ufacık bir ümit varsa bu ilişkinin tekrar başlayabileceğine dair, genellikle o kişi ayrılmış olduğu kişiyi sürekli düşünürken kendini bulursa, sürekli o kişi aklına geliyorsa bunu şu şekilde yorumlamayı tercih ediyor. Demek ki o da beni düşünüyor, ben onu hissediyorum, o yüzden ben de onu düşünüyorum. Şimdi teorilerden bir tanesi bu. Bunda bir gerçeklik payı var mı? Elbette var. Ama kesin olarak sebebi bu diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü birden fazla sebebi olabilir. Şimdi enerji perspektifinden baktığımız zaman Biz birisini düşündüğümüz anda o kişiyle aramızda bir enerji bağlantısı kuruluyor. Hatta pranik şifada uzaktan pranik şifa uyguladığınız zaman kişiyi sadece düşünmeniz, ismini tekrar etmeniz, varsa bir fotoğrafına bakmanız sayesinde o kişiyle enerji bağlantısını kurabiliyorsunuz ve dünyanın, hatta dünyanın değil evrenin neresinde olursa olsun, çünkü enerji boyutunda zaman ve mesafe diye bir kavram yok. O kişiyle enerji bağlantısını kurduğunuz andan itibaren o kişinin enerji alanını temizleyebiliyor ya da ona enerji aktarabiliyorsunuz. Dolayısıyla birisi bizi düşündüğü anda evet bizimle bir enerji bağlantısı kurmuş oluyor. Aynı şekilde biz de onu düşündüğümüz zaman. Peki biz her zaman bu enerji bağlantısını hissedebiliyor muyuz? Her zaman hissedemiyoruz ama zaman zaman bu herhalde herkese olmuştur. Birisini düşünürsünüz, bir anda bakarsanız telefon çalıyor. Şimdi burada olan şey aslında o kişi çok büyük ihtimalle sizi aramak üzere sizi düşündüğü anda sizinle kurduğu enerji bağlantısını siz hissediyorsunuz. Aa diyorsunuz, acaba Mehmet ne yapıyor? Bir bakıyorsunuz telefon çalıyor, Mehmet arıyor. Şimdi buradaki durum için, bu örnek için o kişi bizi düşündüğü için o kişi bizim aklımıza geldi demek daha isabetli bir tahmin olabilir. Ama özellikle dediğim gibi bir ilişki sonlandığında ve bir taraf gönlü olmadan ilişkiden ayrılmak zorunda kaldıysa, yani diğer taraf ayrılmayı tercih ettiyse, genellikle bırakılan taraf, terk edilen taraf diyeyim, tabiri kullanmak istemedim ama başka türlü de ifade edemedim bir türlü, kusura bakmayın. O tarafta bazı şeyler havada kalıyor. Çünkü karşı taraf ilişkinin bitmesi gerektiğine karar vermiş. O kararını vermiş, artık kendi içinde net ve diğer kişiyle buluşuyor. Diyor ki benim için bitti, kusura bakma. İstediği kadar açıklama yapsa bile diğer taraf eğer buna tam anlamıyla hazırlıklı değilse, hele böyle bir şey hiç beklemiyorsa, o zaman diğer taraf için birçok şey havada kalıyor. Birçok sorunun cevabı bulunamıyor, alınamıyor. Cevap alınamayınca da konu herhangi bir yere, bir rafa kaldırılamıyor zihnimizde. Şimdi zihnin rahat edebilmesi için en önemli şey, neyle karşı karşıya kalırsa kalsın ona bir anlam yüklemesi. Eğer bir anlam yükleyebiliyorsa zihin, o zaman kendi içinde bir yere oturtabiliyor konuyu ve ondan sonra rahat edebiliyor.
Eğer biz herhangi bir konuda bir şeyi zihnimizde bir yere oturtamıyorsak rahat edemiyoruz. Zaten bu sebeple karşımızdaki insan bizim zihnimize oturmayan bir yerde bir tepki veriyorsa, yani verdiği tepkiyi biz zihnimizde herhangi bir yere oturtamıyorsak onun yaptığı bu davranıştan rahatsızlık duyuyoruz. O yüzden zihinde kalıpları kaldırmak her şeyin oturabilmesine, bir yer bulabilmesine imkan sağladığı için aslında zihnimizdeki kalıpları kaldırmak insanın daha huzurlu yaşayabilmesi için çok önemli bir nokta. Şimdi dolayısıyla geride kalan tarafta, çok özür dilerim, terk edilen tarafta bazı şeyler havada kaldığı için şimdi zihin ciddi bir onları bir yere oturtma çabası içerisine giriyor. O yüzden de sürekli olarak o kişiyi aklımıza getiriyor. Aklımıza getiriyor çünkü bize şunu demek istiyor. Bak, burada bazı problemler var. Benim bunları bir yere yerleştirmem lazım. O yüzden bak, sana bu problemlere sebep olan kişiyi, durumu hatırlatıyorum. Lütfen bu konuyla ilgili bir şey yap. Gidip onunla konuşuyor musun? Kendi içinde mi çözüyorsun? Başka bir çözüm mü buluyorsun? Ama lütfen bir an evvel bu kişiyle ilgili oluşmuş olan noktaları bir kapatalım. Ucu açık kalmasın. Bunları bir sonlandıralım. Çünkü eğer sonlandıramazsak ben rahat edemeyeceğim. Ben rahat etmediğim sürece sen de rahat edemeyeceksin. Şimdi zihni hep böyle birazcık negatif değerlendiriyoruz, değil mi? Hep dezavantajlarından bahsediyoruz. Zaman zaman zihnin bu iyi taraflarını da hatırlamakta fayda var. Sonuçta zihin sayesinde hayatta kalabiliyoruz. Yani zihin aslında burada bizim de rahat edebilmemiz için, kendisinin de rahat edebilmesi için bize bir iyilik yapıyor, bir hatırlatma yapıyor. Ama işte sıkıntı şurada, biz o hatırlatmaya çok hazır değiliz. Çünkü zaten o anda o anlamlandırmayı yapabilsek, havada kalan sorulara cevaplarımızı alabilsek içimiz rahatlayacak. Bizim de istediğimiz şey bu. Ama zihin bizi bir türlü bu konuda yalnız bırakmıyor ve sürekli hatırlatıyor, hatırlatıyor, hatırlatıyor. Gündüz hatırlattı. İşi bitti mi? Hayır. Gece uykuda iyice artık saha bomboş. Rüyada hatırlatıyor. Bak diyor, böyle bir şey vardı. Rüyada da rahat bırakmıyor. Ertesi gün oluyor. Tekrar boş kaldığımız anda, bir şeyle meşgul olmadığımız bir anda, ha meşguliyetin bitti mi? Bak burada böyle bir şey vardı. Bunu unutma, bunu hallet. Hadi hallet çabuk.
Şimdi biz bu noktada eğer bunu karşıdaki insanın bizi düşünüyor olması olarak yorumlarsak, ki bir parantez açalım, bu da tabii ki bir ihtimal. İlla kesin olarak zihnimizin hatırlatmasından dolayı demiyorum ama kesin olarak karşı taraf bizi düşündüğü için de aklımızda diyemiyorum. Kesin olarak bilmek çok zor ama biz o noktada karşı taraf da beni düşünüyor, o yüzden benim aklımdan hiç çıkmıyor dersek, o zaman işte aslında içimizde hala o var olan ufacık ümit, bu ilişkinin tekrar başlama ihtimaline dair olan bir istekten dolayı bu şekilde düşünüyor olabiliriz ve bu da bizim bu noktada ilerlememizi, zihni rahat ettirecek anlamlandırmayı yapmamızı geciktiriyor. Dolayısıyla benim tavsiyem arkadaşlar, öncelikle kendimizle ilgili olan kısmı üzerine yoğunlaşalım. Evet, karşı taraf bizi düşünüyor olabilir. Elbette ki düşünüyordur. Sonuçta belirli bir süre bir ilişki yaşanmış. Bu ilişkinin sonunda karşı taraf ayrılmış olsa bile yine de mutlaka aklına geliyordur diğer taraf. Ama eğer kesin bu dersek o zaman kendi gelişimimizi tıkıyoruz. Çünkü bu sefer olduğumuz yerde saymaya başlıyoruz. Çünkü o noktada beni düşünüyor, o yüzden aklıma geliyor dedikçe ilerlememeyi seçiyoruz aslında. Problemleri çözmeye yönelmiyoruz. Bir ümitle belki geri gelir diye bekliyoruz. Belki düşüncesi değişmiştir diye düşünüyoruz. Bu arada bunu sadece bir romantik ilişki için söylemiyorum. Herhangi bir arkadaşlık ilişkisi için olabilir. Herhangi bir ilişki için söz konusu olabilir. Sonuç itibariyle illa ilişkiler de olmak zorunda değil. Zihnin çalışma prensibi bu şekilde. Zihin illa anlamlandıracak, bir yerlere oturacak. Yoksa bize rahat yok. Bununla birlikte hiç normal hayatta tanımadığımız ama işte televizyondan, oradan, buradan bir yerden bildiğimiz birisi sürekli aklımıza geliyorsa bu ne demek olabilir? Burada yine benim yorumum zihnin çalışma şeklinden dolayı zihin aslında içeride çözmemiz gereken bir şeye dair bize bir mesaj veriyor olabilir. Bu normal hayatımızda tanımadığımız ama dışarıdan bir yerlerden bir şekilde yüzünü, tipini bildiğimiz kişinin bulunduğu konum, statüsü, yaptığı iş olabilir, kendi hayatındaki duruşu olabilir, konuşmalarındaki verdiği mesaj olabilir. Bir şekilde onunla ilgili bir şey bizim hayatımızdaki çözmemiz gereken bir probleme işaret ediyor olabilir ya da problemin çözümüne işaret ediyor olabilir. Dolayısıyla sürekli bu kişi aklımıza geliyorsa Tabii ki şunu varsayarak söylüyorum. Bu böyle televizyondan görüp böyle onun için işte delirdiğimiz, çıldırdığımız, çok sevdiğimiz bir ünlü oyuncu falan değilse, yani o gibi durumlar dışında. Sadece biliyoruz öyle birisi olduğunu. Herhangi bir şekilde bir duygusal bir şeyimiz yok ona karşı. Sadece kim olduğunu biliyoruz. Çünkü öbür türlü olduğu zaman o kişinin aklımıza gelmesi elbette ki çok normal. Onu zaten konuşmaya gerek yok. Tamamıyla o kişiye karşı bir şeyler hissedildiği için aklımıza sürekli geliyor. Kendimize o imajı, o fikri sürekli kendimiz yüklüyoruz aslında. Ama bahsettiğim şey apayrı bir şey. Böyle bir durumda kesinlikle ve kesinlikle tabii ki benim bakış açıma göre zihin bize bir mesaj vermeye çalışıyor. Arkadaşlar çünkü hiçbir şey sebepsiz yere gerçekleşmiyor. Mutlaka yaşadıklarımızın, gözlemlediklerimizin, dikkatimizi çeken şeylerin mutlaka bir önemi var. Belki ufacık, belki çok büyük bir önemi var. Ama mutlaka bir önemi, bir sebebi olmalı ki bu tekrar ediyor. Hayattaki döngülerimiz de aynı şekilde. Döngüler neden tekrar ediyor? Aslında o döngülerden çıkıp yeni döngülere gidebilmek için. Çünkü döngüler ne zamana kadar tekrar ediyor? Biz döngüleri çözene kadar, döngüleri aşana kadar. Onu aşıyoruz, ondan sonra başka bir döngü başlıyor. Onu aşıyoruz, ondan sonra başka bir döngü başlıyor. Aslında her şey küçük küçük veya büyük büyük döngüler içerisinde gerçekleşiyor ve bizler başka döngülere doğru geçtikçe o zaman kendi gelişimimizi yaratmış oluyoruz. Dolayısıyla lütfen unutmayın, hiçbir şey anlamsız değil, hiçbir şey sebepsiz değil. Her şeyin arkasında mutlaka bir sebep var. Yalnız o sebebi tespit ederken objektif olmanın ne kadar önemli olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bazen çok zor oluyor, kabul ediyorum. Ama olsun. Belki de zor olması işin zevkli tarafıdır. Belki de daha kolay olsaydı bu kadar zevkli olmayacaktı. Yani bence zevkli tabii. Umarım siz de öyle buluyorsunuzdur. Çünkü insan hayatı eğer zevkli bulmuyorsa o zaman işi çok zor. Bu hayatı gelip yaşamayı seçtiysek bu hayatı zevkli bulmak, keyifli olarak algılamak bizim seçimimizse bunu yapmak bence en akıllıcası. Çünkü öyle ya da böyle buradayız, bu deneyimi yaşıyoruz ve bu deneyimi daha keyifli, daha iyi, daha mutlu edici, daha tatmin edici bir seviyeye getirebilmek tamamıyla bizim elimizde. O yüzden zorlukları aslında birer zevk olarak görebilirsek işimiz çok daha kolay olmuş olur. Umuyorum bu sıkça sorulan soruya yeterli bir cevap olabilmiştir. Değerli vaktiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.